Merhabalar dostlar. Gebze Can Çiçekçilik'ten şöyle renklerin içinden herkese selamlar, sevgiler gönderelim. Evet, yine ayağımız e, bizi buralara getirdi, sürükledi. Sevgili Necla Hanım yine burada. E, bana patates, sobanın üzerine patates pişirmişler. E, ondan ikram etti. Şimdi alacağım bakayım çayla birlikte ama şöyle bir giriş yapalım dedik. Renklerle sardunyaları görüyorsunuz, rengarenk ve kaktüsler. Şöyle dikkatimi çekti. Kaktüslerde böyle ilginç kaktüsler var. E, sukulentler var. Onları sizlere görüntüleyeceğim tek tek. Necla Hanım, sıcak mı patatesler?
Ben çok güzel oldular.
Ay, çay da vardır.
Seni gelecek diye hazırladım.
Öyle mi?
Evet, içime doğdu.
Nereden? İçinde mi?
İçime doğdu.
<laughs> Aslında yani Gebze'ye geldim. Geç gidecektim ama işte buraya uğramadan gitmek istemiyorum.
İçime doğdu, içime. Ben seni ne zaman özlesem sen geliyorsun.
Ah bak, kalpler e, kalbe karşı.
İçime doğuyor işte. Evet, sağ ol.
Şöyle masanı e, sobanın üzerine kekik mi koydun?
Allah razı olsun. Evet, koksun diye.
Oh mis gibi patatesler.
Hı hı.
Benim gelinim böyle közde patatesi çok seviyor.
Çok lezzetli oluyor ama.
Çok güzel oluyor.
Ee,
Çay da vardır. Bir de kocaman çayımız, bitki çayı mı var onda?
Ihlamur falan.
Hepsi var.
E, bakın e, geldiğimde bir tepside kekikler vardı. Normalde kekik bitkisi satışta arkadaşlar. E, üzerleri budandı. Bunlar yıkanıp, kurutulup, gölgede kuruyup sonra bitki çaylarında kullanıyoruz. Ben buradan kekik aldım. Bahçeme diktim, balkon bahçeme. Oradan alıp bitki çayı yaparken kullanıyorum arkadaşlar. Bakın para e, krasula daha önce görüntülemiştim. Uzun süre çiçekleri kalabiliyor. Şöyle çay içeyim, sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Sardunyaların renklerini görüyor musunuz? Oradan başladık zaten. Evet, e, dikenler tacı, mini çiçekleri. Onlar da e, renkli renkli arkadaşlar, otuz beş lira soruyorsunuz. Dikenler tacı bulamıyorum diyorsunuz arkadaşlar. Bu videoları çekiyorum, hani bilgilendiriyorum. Tekrar tekrar e, aslında videoları izlediğinizde içinde e, sorularınıza cevaplar da var. Adres de söylüyorum ama herhalde böyle kaçak geçiyorsunuz değil mi?
Her renk.
Hepsini izlemiyorsunuz.
Küçüğü yok yavrum. Öyle yüz lira.
<laughs> Neyse, çok uzun oluyor videolar. Sizler de haklısınız. Şurada bakın ne kadar güzel güller var.
Kaç dallı?
Bunları daha önce görüntülemiştim ama bakın size şunu göstereyim.
iki yüz, iki yüz yetmiş beş.
Kalanşo mangini. Ee, aslında çok e, rağbet gören bir tür bu ve bol bol da çiçek de ve de bakın şöyle bakın e, bayağı da dolu dolu.
Tamam.
Şöyle minik bir saksıda on beş on lira, on lira arkadaşlar.
Bu yukarı gider. Heh.
Gebze ve çevresinde olanlar buradan gelip alabilirsiniz.
Bu ayrı.
Evet, boncuk sedumlar. Şu tatlılığa bakar mısınız? Şirek kulağı denilen.
Evet.
Evet, şirek kulağı demiştim de bir kere bir takipçi kızmıştı.
O kaç dallı?
O ne kadar bitkiye hakaret değil arkadaşlar.
üç yüz elli.
Yani çok komik isimleri de olabiliyor. E, Şirek çok mu kötü canım? Sevimli bir karakter sonuçta. E, Şirek kulağı ve kalıcı oluyor arkadaşlar o tür isimler. Bilimsel ismini de öğrenmeye çalışıyoruz ama aklımızda kalmıyor her zaman. Bakın böyle ayniyum bunlar. Bak onu zor öğrendim ama öğrendim. Şu güzelliği görüyor musunuz? Evet, kalanşo mangini açmakta farklı türler, şöyle kaktüsler. Bakalım ben çaya geçeceğim şimdi, sonra devam ederiz yine. Bakar mısınız tomurcukta kaktüsler ve dışarıda bol bol renkler var, onlara getireceğim sizi. Bodrum papatyaları var, rengarenk. Uzun zamandır gelemedim, onları sizlere görüntüleyecektim. Yeni geldiği zaman Cengiz Han kardeşim aradı beni ama gelemedim. Şöyle göstereyim, dışarıya geçmeden araya çay molasını koyalım. Çay patates molasını koyalım arkadaşlar. Bunlar büyük, elli lira. Şöyle bakın. Ee, dışarıda çok renkleri var bunun. Erengül denilen, şakayık diyorlar ama yer şakayıkı ama aslında şakayık değil. Erengül. Ee, bilimsel adı da vardı bunun. Ala Luna gibi bir ismi vardı ama şu anda hatırlayamadım. Erengül. Neyse, hatırladığım zaman söyleyeceğim arkadaşlar.
Evet, aşkın gözyaşı çiçekleri böyle tomurcuk ve çiçekte. Evet, çiçek açtıktan sonra bu kuruyup gidiyor dal. Genelde sukulentler öyle oluyor. Çiçek açtığı zaman gider ama birçok yavrusu var. Zaten bu da düşen asıl ana kaktüs saksısında bakın. Bu saksıya düşmüş, oradan büyümüş, çiçeğini açmış ve gidiyor. Bu şekilde bol bol yavru veren bir tür. Binlerce anne bir diğer ismi de arkadaşlar. Şu sardunyalara şöyle bakalım. Burası soba yanıyor gördüğünüz gibi, içerisi burası. Donları geçirdik, karları geçirdik. Çok büyük zayiat yok diyor Mevlüt abiye sordum var mı diye.
Yok yok, Allah'a şükür.
Ee, bir içeriye toparladılar, topladılar o yüzden.
Beş lira. Tanesi mi? Hı hı.
Şu güzellikleri görüyor musunuz? Simba, Simba, Simba gel, Simba.
Öbür kasadaki. Üç tanesi o.
Hamileymiş. Evet, bebek bekliyoruz, torunlarımız gelecek arkadaşlar. Bizim duman kedi de öyle. Ee, Mevlüt abilerin kedisi Simba da öyle. Bakalım. E, kedisiz olmuyor bahçeler tabii. Zararları da oluyor ama sevimlilikleri ile de neşe katıyorlar bahçeye, bizlere. Evet, e, ev bitkilerine şöyle bir baktıktan sonra şöyle bakın. Monstera, dikenler tacı. Onlara yakın plan bakarım. Kalanşolar var. Cinderella, Cinderella diyoruz.
Cinderella var, her rengi var.
Ama sinererya daha kolay oluyor. Daha doğrusu o aslında. Sinereryalar da rengarenk, yakından göstereceğim sizlere. Şöyle kalanşolar. Burada yeşil bitkiler var. Şeflera. Bakın çok güzel. Dracena, Masangena, kordilin. Bunlar kordilin. Ve bakın beyaz açıyor yelken çiçeği, barış çiçeği. Ah, şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu gerçek çiçek halinde de size görüntüledim geçen yıl ama ben e, bu buradakileri gerçek sanmışım. Şimdi Mevlüt abiye söyledim. Özellikle baktım plastikmiş. Bir takipçimiz bunun plastik olduğunu söyledi. Çok özür diliyorum arkadaşlar. Plastikmiş gerçekten. Çiçeğinin nasıl olduğu anlaşılsın diye böyle yerleştirilmiş ama çiçeği de tıpatıp aynısı. Gerçeğini e, geçen sene bilmiyorum videolarda rastladınız mı? Burada yine e, şakayık dediğimiz erengüller. Evet, kasalarda şöyle gelişi güzel koyulmuş. Şöyle bakın, bir taraftan düzenleniyorlar, içeriye alındılar arkadaşlar. Saksılara da baktıktan sonra şöyle biz çay içeceğiz hala. Kısacık boyu ile limon böyle çiçek açmış. Evet, kordilin bakın ne kadar güzel bir ev bitkisi. Tohumlar var. Evet, sinereryalara şöyle geçtik. Çok alımlı, çok güzel renklerde oluyor bu sinererya çiçekleri. Telgraf. Bu telgraf da çok güzel.
Bütün sera çekimlerinde muhakkak bunu görüyoruz ama gerçekten e, övgüyü hak eden bir güzellik. Epey de serpilmişler, büyümüşler burada. Telgraf çiçeklerinden popüler bir tür. Ve kalanşolara geldik. Onlar tomurcukta arkadaşlar. Tam açmış değiller. Bakın bol tomurcukta. Açana kadar sahiplerini bulacaktır muhakkak. Ve bir takipçimiz e, menekşeleri gösterin diyor. Şurada kasada var, göstereceğim ama şunları geçmeyelim arkadaşlar. Sinerya, şu tatlı renkleri görüyor musunuz? Şöyle bakın, şu soğuk kış gününde içiniz ısınsın.
Menekşem. Evet.
Gönlünüz şenlensin değil mi Necla Hanım?
Evet ya, baksana şu güzelliğe.
Heh, aşağıda da var, Necla Hanım gösteriyor.
Bayılıyorum ben bunlara.
Çok çok işte pozitif enerji sunuyor.
Evet. Evet.
Gidiyoruz markete yüz, iki yüz, üç yüz veriyoruz. İşte ekmeğe, suya, una, şekere neyse. Yani o harcadığımızın şöyle yüzde onunu harcasak ki yani aylık olarak hesap ettiğinizde çok fazla dokunmaz. İnanın getirisi çok çok fazla bize bu çiçeklerin. Şöyle bakın.
Huzur veriyor, huzur.
Huzur, huzur, huzur çağıran objeler diyelim, bitkiler, canlar, muhteşemler.
Evet.
Çok güzel. En son geldiğimde tomurcuktaydılar, açmamışlardı.
Sağ olun, hoş geldiniz. Geçin bakalım.
Şurada bir kasa sardunya. Evet, menekşelere geldik. Menekşe koymuşlar gülün adını.
Kalp kalbe.
Türkünün başı böyleydi de sonunu getiremedim arkadaşlar. Bedia Akartürk, hatırlar mısınız? Şu renklerin güzelliğini görüyor musunuz?
Heh, tekti yani. Tekti, evet. Evet. Bunlar çok güzel.
Evet, çok hoş renkler. Çok güzel. Şimdi şu kontürlü bakın ama bu sade.
Ha, aldın mı?
Her biri başka güzel.
Dur poşet verelim.
Evet, bir müşteri çuha almış, seçmiş. Şöyle hala çuhalar var. Şimdi size ne göstereceğim. Bakın farklı bir renk. Ne bu? Vapur dumanı. Mavi diye tercih edip bahçemde bulunduruyordum. Tek yıllıktır ama kışın dahi çok aşırı don olmadıktan sonra kalan bir tür. E, çiçeklerini devam ettiren bir tür. Şöyle bordo renginde, biraz morumsu. Çok hoş, epey de gürbüz duruyor. Evet, ben bunu çok seviyorum. Her mevsimde bundan bahçemde e, renklendirmek için alıyorum arkadaşlar. Hep söylüyorum ya, her mevsimin e, güzel renkli çiçekleri oluyor. Onlardan alıp bahçeye takviyeler yapıyoruz.
Ben şu çaya doğru gideyim artık ama e, şu e, begonyayı biliyorsunuz. Paşa çadırı mı deniliyordu? Paşa çadırı denilen tür mü yoksa begonya çiçek açmış, onu görün. Bir tanesi çok tatlı, soft renklerde harika çiçeğini açmış. Evet, her birinin yaprakları farklı farklı. Rex begonyalar şu arkadakiler. Arkada kurdele çiçekleri var biliyorsunuz. Evet, şöyle begonyalar sıralanmış. Evet, pileya, peperomia. Tekrar buna geldik. Arka taraftan tekrar alalım arkadaşlar. Bakın bir ayı geçti. Ben buradan görüntü almıştım. Video çekmiştim. Bakın hala çiçekler üzerinde. Ayaklarım beni çaya doğru getiriyor. Sizler de görmüş olun. Bir tane patates tercih edelim. Oh, vallahi canım istedi. Şöyle bir tane küçük alayım öncelikle. Bir tabak olsaydı. Evet, patatesi aldım arkadaşlar. Şöyle
Kaç tane gördüm ama onlar
koyuyorum.
Gelirim onu onu alırım.
Al al. Yemiş yana.
Yok. O gel, ben gene gelirim buraya. Ben
Ha, hepsini alıp da iş yapmak istemiyor.
Müşteriler var.
Yani bunu daha küçük falan.
Uzatalım.
İftira kızım ne aşkı nerede ya? İftira derim sana.
İfteri mi? Trabzonlu musunuz?
Evet.
Trabzon neresi?
Arsin.
Arsin. İfteri derler benim annemler de, teyzemler.
O zaten.
Ama
Onun kökünden kolye, kolye oluyor.
yalnız ifteri o değil de ifteri daha böyle sert olana, buna macudal derler.
Sert.
Macudal.
Ben sürekli söylüyorum aşk merdiveni. O diyor iftiri ya.
Ya sosyetede aşk merdiveni ama köylerde.
Ne yaptın?
<laughs> Müşterinin biri e, aşk merdiveni diye söyleniyor diye ya diyor ifteri diyor bu diyor. Ne aşk merdiveni? <laughs>
Başı almış da o yüzden yaptı.
Ah, çok güzel. Video beni flu gösteriyor. Çaya odaklanmış. Olsun. Hmm. Hakikaten soba üzerinde çok güzel oluyor. Çok lezzetli. Çay da alayım.
Evet, Necla Hanım imrendi benden. O da geldi şimdi, aldı çayını.
Evet.
<laughs> Evet Necla Hanım, görmeyeli nasıl gidiyor? Geliyor mu o soğuklarda, karda, kışta geldi mi müşteriler?
Geldi geldi, Allah razı olsun. Hep müşteriler geldi.
Birazcık sıcak, huzur bulmak için geliyorlardır muhakkak.
Evet, evet.
Çiçeksiz olur mu?
Ama içerisi sıcaktı zaten.
Mevlüt abi buyur gel.
<laughs>
Hoş geldin abla.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyiz hamdolsun. Çok güzel ya. Patatesler bizi pişmiş karşıladı.
Evet.
Çay demlenmiş karşıladı.
Bunlar Ödemiş'ten.
Çok da öyle mi?
Evet.
Ama çok lezzetli geldi. Çok yiyeceğimi
Ödemiş'ten.
Evet, evet.
sanmıyordum. Ama
Ödemiş'ten, Ödemiş'ten.
gerçekten harikaymış.
Mevlüt Bey.
Efendim.
Elinize sağlık.
Çay.
Afiyet olsun.
Geçen kestaneler de çok tatlıydı.
O da oradan ya.
Biraz suyu çekilmiş, biraz şey, ilk bir yerken yadırgıyor insan. Ama gerçekten lezzeti farklı.
Şakalaşıyor mu?
Simba, nereye geldin anneciğim, he? Şş, Simba.
E, patates İzmir Ödemiş'ten gelmiş. Çok lezzetli, farklı. O yüzden ikinciyi de aldım ben. Şöyle soyalım.
İyi Muhalle ablam, iyi. Gün aşırı yapıyorum ben.
Sen yıkımlardan kork.
Müşterinin biri var.
Yıkımlardan kork.
Kediden korktu. Necla Hanım diyor ki kedi ne yapsın seni?
Görüyor musun Muhalle abla?
Şimdi Cengizhan kardeşime bir şey söyletecektim de fakat
Elimizde pat elimizde patladı bu.
Tamam öyle söylesin canım.
kadraja, kadraja girmek istemedi. Tamam. Ee, arkadaşlar e, bu görmek isteyen, tanışmak isteyen çok arkadaşlar var. Ee, baharda, yani daha renklerin çok olduğu, çiçeklerin bol olduğu bir zamanda burada çekim yapmadan önce diyor bir e, duyuru yapıp sizlerle buluşabiliriz. Bir e, böyle tanışma toplantısı gibi olur.
Bir de şey küpeli dedikleri açelya dediklerinden yok mu diyor.
Ee, burada e, şey yaparız.
Var var.
O zaman bildiririz size.
Küpeli hangisi oluyor abla?
Açelya var.
E, tanışmış oluruz.
Küpeli böyle hani sallanan çiçekler oluyor.
Güzel bir etkinlik olur.
Afiyet olsun Muhalle.
Bakın ne gördüm burada. Kalp kalbe karşının hem de varigata türü değil mi? Renkli. Renkli türü. Böyle saksıda yirmi lira adeti. Bilginiz olsun. Evet, dışarıya çıktım. Evet, gördüğünüz gibi rengarenk. Bunlar Bodrum papatyaları. Hepsini tek tek görüntüleyeceğim. Evet, e, bol bol papatyaları olan güzel bir çiçek ama aşırı donlara hassas arkadaşlar. Adı üstünde Bodrum papatyası.
Şimdi burada kısmen korunaklı bir alanda. Ee, benim bahçede gösterdim size, birkaç tane var. Üzerine kar durdu ama aldık onları. Uzun süre kalsa üzerinde kar donardılar, giderdiler. Daha önce birkaç rengim vardı arkadaşlar. Şu renge benziyordu. İlk Bodrum papatyası videoma bakın. Hatta iki, ilk iki Bodrum papatyası videomda bu renk. Bundan herhalde alırım yine, gitti onlar. Sonraki kışlarda don yapınca gitti. Bir tanesi bu renkti, kahverengili. Diğeri de pembeydi. Burada o yok herhalde, pembe tonlarda. Şöyle bakın, cıvıl cıvıl Bodrum papatyaları. Ee, şöyle fark ediyorsunuz, çok rahat açmamışlar, zoraki gibi. Çünkü hava soğuk. Ee, yeni o kar hava dalgasını, soğuk hava dalgasını yeni atlattık ve hala soğuk. O yüzden böyle biraz zoraki olsa da renklerini anlayabiliyoruz. Hemen yanında şakayık dediğimiz ama Erengül, Ranunagillerden. Ee, biraz önce hatırlamaya çalıştım. Ee, aklıma gelmedi ama Erengül olarak söylediğimizde doğru bir tanımlama olur. Şakayık farklı çünkü rizomlu var, ağaç şakayık. Onlar daha farklı. Herhalde çiçeğe benziyor diye şakayık demiş olabilirler. Bu da çok alımlı, güle benziyor. Birkaç rengi var. Şöyle açelyelere mi gidelim? Şebboylar dizili ve kelebek orkideler orada, fakir orkidesi de denilen orkideler. Şöyle ön sırada şebboylar, mis kokulu şebboylar. Evet arkadaşlar, şebboyların yalın kat olanları tohum yapıyor. Bu, bunu tekrar burada söylemiş olalım. Bunlar yalın kat. Katmerli türleri tohum yapmaz ama e, bunlar tozlaştığında daha sonra e, açacağı zaman, büyüyeceği zaman hem yalın kat hem katmerli türleri olabiliyor. Böyle dizmişler pembe, mor, lila, fuşya, beyaz ve burada açelyeleri görüyorsunuz. Onlar da güle benziyorlar. Çok güzel. Şöyle bakın. Çok güzeller. Sanırım favorim az önceki gösterdiğimde.
Evet, açelye. Bol çiçekli bir tür. Yazın gölgede durması gerekiyor. Çok aşırı güneşte olmuyor. Ya özel bakım istiyor arkadaşlar. Ben çok bakamadım açelye. Evet, burada sıklamenler var. Küçük minik saksılar. on bir ay çiçekleri var burada. Hambelez. Bakın meyve. Hambelez. Aronya. Burada her tür, aklınıza gelebilecek her tür meyve türü var arkadaşlar. Her tür gül var. Begonviller. Bakın küçücük bir fide kocaman <laughs> limon vermiş.
Harun abiye şey toplayıverim.
Ne?
Banka toplayıverim.
He, ya zahmet olmasın.
Oğlum ya baksana.
Ay onlar da bir yerde böyle e, Mevlüt abi e, kamkat yani kumkuat topluyor. Harun abiye diyor. Şöyle güllere kadraj tutalım. Çok güzeller arkadaşlar. Biraz soğuktan e, böyle çekinik gibi duruyorlar. Fark ediyorsunuz. Ama güzellikleri yerinde. Turuncular da çok güzel. Evet, kelebek orkideler daha önceki videomuzda görüntülemiştim. Ee, şimdi aradan bayağı bir zaman geçti. Biraz serpildiler ve dışarıdalar. İçeride idiler bunlar. Kestane videomuza bakarsanız orada içeriden görüntülemiştim. Şimdiki halleri böyle. Bunların da e, yaprak formu e, aşk merdivenine benziyor. Hatta Ayla Hanım köye, köyü hatırlıyorum onlara baktıkça diyordu burada çalışan. Ayla Hanım, Karadenizli kendisi. Şöyle morlar, renkler ve sıklamenler.
Eyvah, araba sen kör müsün?
Mevlüt abi kumkuatları toplamış. Ya zahmet etmeseydi.
Olur mu ya?
<laughs>
Üşenmezsen sen daha topla.
Ha, yok yok yeter ya.
Yok topla sıkıntı yok.
Üşenmezsen topla diyor bana.
Ya topla.
Tamam.
Ee, şunu göstereceğim arkadaşlar. Bakın bu e, ada mercanı denilen bir chestrum türü arkadaşlar. Soran arkadaşlar vardı bana. Bu gül kırılmış mı? Yok, buradan yavrum benim. Orada kalmışsın ya. Ben ne yapayım seni güzellik. Evet, e, o çok güzel fideler ve de uygun arkadaşlar. otuz beş lira mıydı, yirmi beş lira mı yanılmıyorsam, bilginizde olsun. E, kışın da çiçeklerini açıyor bu e, bitki. Yani aklınızda olsun. Chestrum.
E, ada mercanı diyoruz. Yapayım. Evet, karanfilleri görüyorsunuz arkadaşlar. Daha önce de görüntüledim. Karanfil de vazgeçilmezimiz. Evet. Şöyle mandalinalara geçelim. Bana Necla Hanım diyor ki oradan al kopar diyor. Şöyle kopartalım bir tane. Bakayım ne mandalinası bu, İzmir mi? Can Çiçekçilik Mevlüt Can. G S M sıfır beş yüz otuz bir altı yüz yedi kırk dokuz altmış altı. Şöyle bakın. İletişim kurmak isteyenler buradan kursun arkadaşlar. Çekin fotoğrafını. Şöyle bakın. Evet, şu karanfillere devam edelim. Daha önce de görüntüledim elbette ama tekrar şöyle gözleriniz ne durumda olduklarını görsün. İçerileri artık yazın, işte baharda canlansın çiçekler. Birçok yetiştirdikleri türler var arkadaşlar onları.
Mandalina'nın o kadar küçüğünü koparmışsın ki Muhalle abla.
Olsun ya. Küçük diyor bunu. Küçük mü bu?
Ah.
Hmm, teşekkür ederim ya. Olsun ya. Şey, bozma hani mandalinayı arkadaşlar alanlar mandalinasıyla birlikte alsın.
Çok çok lezzetli. Çok lezzetli.
Ah işte buldum. Buydu bir tanesi arkadaşlar. Bahçemdeki bir tanesi buydu.
Bodrum papatyası.
Bodrum papatyası benim geçen yıllarda don yaptı, gitti. Ee, şöyle morlarından var. Bir tane turunculu kaldı.
He.
Alacağım yine ya. Çok güzel oluyor. Donmadıktan sonra çok güzel oluyor arkadaşlar.
Evet.
Bu çok bol çiçekli.
Ama bunlar dışarıda hiçbir şey olmadılar.
Aşırı donlarda şey yapmıyor. Yani üzerinde kar durduğu zaman, uzun süre durduğu zaman, yani bayağı uzun süre durduğu zaman donuyorlar.
Evet. Bunlar bizim dışarıdaydı. Hiç almadık.
Yok, burada zaten kar yağmıyor ya, üzerleri kapalı.
Evet.
Öyle yani yarı idare ediyor. Bizim Marmara bölgesi olarak karasal iklimde tehlikeli olabilir. Şöyle limonlara bakıyor musunuz arkadaşlar? Kaç tane birden vermiş. Bakalım başaracak mı sonuna kadar?
Yedi veren, yedi veren limonlarımız.
Böyle salkım salkım limon meyveleri. <laughs> Çok hoş. Bu tarafa geçtim. Burada zaten vermiş olanlar başaracak mı diyor. Başaranlar var zaten. Şurası dolu. Ve bodrum papatyaları, kumkuatlar, limonlar.
Valla ara biraz açıldığı zaman özlüyoruz çok.
İşte hava şartlarından.
Bugün sabahleyin dedim daha Cengiz'e. Oğlum dedim Muhalle ablan hiç uğramıyor dedim. Anne kış vardı ondan dedi.
Ha.
Ha?
Bakın arkadaşlar, kırmızı abutilon burada. Necla Hanım, bunun fiyatı nedir acaba?
Bunu hiçbir fikrim yok.
Tomurcukta bilmiyorsun. Olsun. Gelin sorun arkadaşlar.
Evet.
<laughs> Necla Hanım bilmiyor. Tomurcuklar. Buradan bitirelim artık. Evet, bol bol renklere kadraj tuttuk. Şöyle son olarak şurada çuhalar gerçek menekşe gibi duruyor. Renk renk ya. Ne kadar güzeller bunlar. Katlı, fırfırlı. Bunlar farklı. Arkadaşlar çok güzel. Çuhalar. Bakın burada da çok güzeller. Değişik geldi bana. Bakın şunlar genelde bilinenler. Onlar da çok güzel ama bunlar başka güzel ya. Ah ah, ne yapacağız ya? Evet. Burada bitirelim arkadaşlar.
Bunlar katmerlisi.
Evet, gördüm onu diyorum.
Hı hı.
Çok güzeller.
Renk çok. Bakayım bir alttakiler de değişik mi? Yok.
Biraz kadraj. Ay ne kadar güzeller. Ah ah arkadaşlar bakın. Renkli çuhalar.
Evet.
Çok güzel. Evet.
Bunlara gül diyorlarmış. Gül çuha.
Öyle mi?
Evet.
Evet, burada sonlandıralım artık. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Herkese selamlar, sevgiler. Kendinize iyi bakın. Renklerden, çiçeklerden ayrılmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.